Şöyle söyleyeyim, yani dünyada sadece Japonya üretiyor bunu. En büyük boyunu hiç olmadı iki günde bir içiyorum. Ürünümüz Sakura dönemine yavaştan girmiş bulunmaktayız. Japonya'da bu Sakura dönemine girince çoğu ürünlerdir, mekanlardır böyle Sakura hali almaya başlıyor. Mesela size tanıtacağım ürün Sakura Soy Latte. Ya bu sene soy latte olarak çıkardı. Soy, soya sütüyle ürettiler. Ben soya sütünü sevmediğim için ben biraz daha tatlı sütle değiştirir misin abicim, ablacım falan filan. Tadı neye benziyor biliyor musun? Biraz daha yoğun çilekli Nesquik'e benziyor. <laughs> Bir diğer ürünümüz ise bu. Bak, sakura dönemi dedik. Hemen çıkartmışlar. Toppo'nun matchalı sakura halini çıkartmışlar. Hemen abi bak, kutusunu açıyorum şimdi. Bak, iki tane bundan var. Neymiş bunun adı? Pikora. Pikora, bunun açma yeri var bak. Burayı şöyle tuttum, böyle tuttum. Çekiyorsun. Bak böyle açılıyor. Abi ağzımı açmayla matcha tadı geldi ya direkt. Muhakkak deneyin. Sakuralı ürün bulursanız kaçırmayın abi. Özellikle bunu.